Efendim, zaman zaman tartışılan, ara ara ısıtılan ve cemaata büyük bir iftira kampanyasına dönüştürülen bir konu, biraz da herhalde mahkemelerin paralelinde, bazı konuşmaların paralelinde yeniden tartışılmaya başlandı. Cemaat K P S S'de soru çaldı mı diye bir tartışma. Ben lafı hiç dolandırmadan, hiç uzun uzun bir şey anlatmadan sizinle ilk defa bir hatırayı paylaşacağım. Öyle tez canlı bazı arkadaşların gazeteciliğin arka planını ve felsefesini de hesap etmeden bir gecede web sitesi açıp sonra kendi gazeteci sanarak e o zaman yazsaydım bunları, o zaman yazsaydım bunları diye lafın başını sonunu düşünmeden, gazetecilikteki haber ilkelerinin ve standartlarını düşünmeden konuşmasına gerek yok. Anlatayım başımdan geçenleri, sonra vakti midir, vakti gelmiş midir, bunun o zaman mı konuşulması lazımdır? Kamu vicdanı karar versin. A K P Milli Eğitim Bakanlarından bir tanesi olayın bir tarafında. Diğer tarafında çok ünlü bir gazeteci. İki tane şahidim var yani. Ama şu an ikisinin de ismini söyleyemem. Çünkü ikisini de şu K H K yönetimi, şu dikta rejimi içerisinde ateşin içine atmış olurum. Gün gelir hem bakanın ismini hem o ünlü gazetecinin, ünlü köşe yazarının ve yöneticisinin ismini söyleyerek bu olayı anlatırım. Bakalım o zaman ne diyecekler. Milli Eğitim Bakanlarından bir tanesi, A K P'nin Milli Eğitim Bakanlarından bir tanesi böyle off the record sohbet ederken enteresan bir şey söyledi. Dedi ki arkadaşlar, bizim bazı sınavlarımızın çalındığına dair endişelerimiz var, kuşkularımız var. Araştırıyoruz, soruşturuyoruz. Fakat bir türlü çeteyi ele geçiremiyoruz. Ama ele geçirdiğimiz bazı ipuçlarına göre bizde oluşan kanaat şu. Bunu yapanlar çaldıkları soruyu toplumun neredeyse tamamına dağıtarak izlerini kaybettiriyor. Bakanın ifadesine göre bu iş soru merkezinin etrafında dönüyor. Ama bunu yapanlar çaldıkları soruları çeşitli kesimlere dağıtıyorlar. Merak ettik hangi kesimler? Mesela dedi P K K'ya yakın kesimlere gönderiyorlar. P K K ile ilgisi olmayan Kürtlere gönderiyorlar. Çeşitli tarikatlara gönderiyorlar. En çok ülkücülere gönderiyorlar. M H P tandanslı insanlara gönderiyorlar.
Ve izini takip ettiğimizde her yerden birileri çıkıyor. Ama asıl merkezine kadar bir türlü ulaşamıyoruz. Ve çok enteresan bir uyarıda bulundu. Dedi ki rica ediyorum, cemaatta çok saf, temiz kalpli adamlar vardır. Eğer onlardan birileri ya madem böyle herkes alıyor, herkes paylaşıyor, herkes soruları önceden elde edebiliyorsa biz neden elde etmeyelim diye bu işe bulaştırılmak istenirse bu işe sakın ha sakın bulaşmasınlar. Bu kirli bir örgüt, peşindeyiz, izindeyiz, er ya da geç bunu bulacağız. Gazeteci arkadaşlar bunu bize niye anlatıyor Sayın Bakanım? Biz bunu çok iyi bir manşet yapabiliriz. Ha yapılırsa bunu resmen, resmen tekzip ederiz, kabul etmeyiz. Bir. İkincisi yaptığımız soruşturmayı, araştırmayı yerle bir etmiş olursunuz. Büyük bir vebal altına girmiş olursunuz. İzin verin, bunu didik didik araştırıyoruz, soruşturuyoruz ama işin ucunu bir türlü yakalayamadık. Merkezine bir türlü inemedik. Ama korkum gelir gider, herkese bulaştığı gibi buraya da bulaşabilir. Bu bir gün geldiği zaman, o gün geldiğinde size isimleriyle, mekanıyla anlatabileceğim bir vakadır. Ne zaman bu K P S S meselesi tartışılsa, konuşulsa aklıma bu bakanın anlattığı olay her defasında gelir ve acaba, acaba bazı saf, en azından şöyle düşünen, ya ben bundan şahsi bir menfaat elde etmiyorum ki diye düşünen, ya da madem herkes yararlanıyor biz de yararlanmıyorum diye düşünen, kendine göre tevil yapan, kendine göre tefsir yapan, kendine göre bir yorum yapıp bu kirli şeye alet olan bizim çevremizden, etrafımızdan, camiadan insanlar olmuş mudur? Eğer olmuşsa çok net bir tavırla söyleyeyim, yazıklar olsun demek lazım. Çünkü herkes bu işe bulaşmış olabilir. Herkes kıyısından köşesinden burada başkasının hakkını gasp etmiş olabilir. Ama camia dediğimiz şey bembeyaz bir süt gibidir. Üzerine bir kirpik tanesi düşse anında hissedilir. En büyük sermayesi dürüstlüktür, namustur, adalettir. İnsanlara yardımcı olmaktır. Ve böyle bir hileli şeye de asla ihtiyacı yoktur. Yetiştirdiği insan sayısı, yetiştirdiği insan kalitesi bellidir. Kurduğu öğretim, ilk öğretimden üniversiteye kadar, yüksek lisansa kadar kurduğu eğitim müesseselerinin kalitesi ortadadır. Dershanecilerinin kalitesi ortadadır. Dershaneciliğin kalitesi ortadadır. Böyle bir şeye neden ihtiyaç duysun? Ama meselenin bir yanını söylemekte fayda var. Bu bir siyasi operasyondur.
İlk K P S S'de hile olduğuna dair haberler, dedikodular çıktığı zaman Erdoğan'ın o gün kürsülere çıkarak yaptığı konuşmayı lütfen hatırlayın. YouTube'dan bulabilirsiniz. Ben de YouTube'dan sadece bir, bir dakikalık araştırmayla buldum. Ne demiş diye baktım. Aynen şöyle diyor Erdoğan. K P S S son derece başarılı, temiz, sorunsuz bir şekilde yapıldı. Devam ediyor cümle. Bu sınav, bu, bu sınava gölge düşürmek. Bunu tekrar ediyorum. Bu sınava gölge düşürmek isteyenlerin oyununu anında deşifre ettik. Kimdir bu sınava gölge düşürmek isteyenler? Neden iki yıl sonra Erdoğan fikirlerinden vazgeçiyor, düşüncelerinden vazgeçiyor ve K P S S olayını siyasi bir cadı avına çeviriyor? Bu işin içerisinde bir şebeke var. Bu şebeke çaldığı soruları sağa sola dağıtarak izini kaybettiriyor. Nitekim bu K P S S ile ilgili suçlamalar başladığında, somut suçlamalar başladığında biz de ciddi derinlemesine eğitim muhabirlerimiz aracılığıyla yaptığımız tetkiklerde şunu görmüş, hatta yazmıştık. Zaman Gazetesi'nin arşivini Moğolların kütüphaneleri yok etmesi gibi yok edenler belki bugün bu gerçeklerle insanları karşı karşıya getirmiyor olabilir. Ama o arşivlere ulaşıp bakabilirseniz bu soru çalma trafiğinde kimin A K P yanlısı, kimin A K P parti teşkilatında görevli, kimin Milliyetçi Hareket Partisi veya Ülkü Ocaklarında görevli, kimin P K K'ya yakın olduğuna dair o günlerde önemli haberler çıkmıştı. Bu haberler çerçevesinde şunu demek de boynumuzun borcudur. Şayet herhangi bir teville bu işe bulaşmış arkadaşlar varsa, ki olduğuna ihtimal vermiyorum, ama madem böyle bir şey var biz de yapalım gibi bir fikirle, nasıl olsa biz şahsımıza bir menfaat elde etmiyoruz gibi bir düşünceyle bu kirli işe bulaşanlar varsa, o milyonlarca insan adına, o güzel insanlar adına yazıklar olsun size, teviliniz yanlıştır, yorumunuz yanlıştır demek boynumuzun borcudur. Eğer K P S S'de veya herhangi bir devlet sınavında bir yolsuzluk, bir usulsüzlük var idiyse, bu işi yapanlar üç kişidir, beş kişidir, on kişidir, on beş kişidir. Bunlar derdest edilmeli, somut bilgi ve veriler ışığında hesaba çekilmelidir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmamalı. Velev ki o insanlar, velev ki şayet Camia ile bağlantılı insanlar bile olsa hiç kimse onlara sahip çıkmamalı, yazıklar olsun size demeli. Ama bir K P S S sınavını veya benzer sınavları bahane edip yüzlerce insanı tutuklamak, yüzlerce insanı hapse atmak, milyonlarca insanı zan altında bırakmak ne hukukla bağdaşır, ne adaletle bağdaşır, ne dinle, imanla, insafla bağdaşır. Biraz sabırlı olmak, olayların perde arkasına dikkatlice bakmak gerekir ki siyasi manevraların, siyasi kumpasların farkında olmadan parçası haline gelmeyelim. Dikkatli olmak, sabırlı olmak, insanların en temiz hakkı olan, en temel hakkı olan masumiyet prensibine sımsıkı sarılmak, suçlu insan varsa da kusura bakma halt etmişsiniz demek her bir namuslu insanın boynunun borcudur. Bir başka küçük bir parantez daha açıp kapatayım mevzuyu. Efendim K P S S'de üç kişi şunu yapmış, beş kişi bunu yapmış, o yapılan şeylerden yüz kişi istifade etmiş gibi bir meseleden yola çıkıp cemaata, milyonlarca insana helal kazançla, helal hizmetle, alın teriyle ve göz nuruyla, düşünce birikimiyle, fikir birikimiyle bu millete hizmet etmiş insanlara iftira edenlere de şunu hatırlatıyorum. Milyar dolarlar içinde yolsuzluk yapan reislerinize de, adamlarınıza da, yandaşlarınıza da, arkadaşlarınıza da iki kelam etme şerefini kendinizden esirgemeyin. Hani orada üç soru çalınmış, beş soru çalınmış. Elbette bunu lanetlemek lazım. Kim çalarsa çalsın. Ama azizim, memleketi çaldınız, soydunuz, soğana çevirdiniz. Reza Zarrab'ın anlattığı dosyayı şöyle yan yana koysanız yedi ceddiniz ihya olur. Ve yedi ceddiniz iflah olmaz. Bu kadar yolsuzluk ve hırsızlık konusunda dikkatli olan insanların dönüp la utanmıyor musunuz kardeşim be? Siz bir gecekondudan çıktınız. Sonra sizi millet omuzlarına aldı. Şimdi yatlardan, katlardan, gemilerden inmiyorsunuz. Bu mülkü, bu, bu sarayları nerelerden buldunuz? Bu malları nerelerden edindiniz? Kimden rüşvet aldınız? Ayakkabı kutularıyla kimler sizi ziyaret etti? Enerji üzerinden neler neler kazandınız diye kendi yandaşlarına da, kutsadığı adamlarına da bir kerecik sorması insaf gereğidir. Eğri oturalım, doğru konuşalım, adil olalım. Hırsızlığı kim yaparsa yapsın hırsızdır. Ama bir üç kişi, beş kişi bir şey yaptı yapmadı bilmiyoruz. Önce yok diyor, dürüstçe yapıldı diyor, adilce yapıldı diyor. Sonra başka bir şey diyorsanız elbette kuşkularımız olacak.
Bu olaya müdahil olan onca AK Partiliyi hep es geçip bazı insanları suçlu olarak medyanızda, havuz medyanızda reklam ediyorsanız tabii ki kuşkularımız olacak. Ama velev ki öyle olsun, beş on insandan yola çıkıp insanları zan altında bırakma, tertemiz Anadolu çocuklarına iftirada bulunma hukuka da aykırıdır. Allah'a inanan ve ahirete inanan insanların hesap verme düşüncesine de aykırıdır. Bir gün gerçekler yüzünüzde şamar gibi patladığında, ister bu dünyada ister öbür dünyada çok ama çok pişman olacaksınız. Yazık ettik kendimize diyeceksiniz. Ama iş işten geçmiş olacak.